Casino Pub kanalından hepinize selamlar dostlar tekrardan. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gems Bonanza'dayız. Yine yirmi altı bin lira çok sağlam güzel bir kasamız var. Yayının intikamını alacağız abi bugün. Dün bizi yayında gerçekten üzdük Gems Bonanza. Bugün senden bunun intikamını almaya geldik. Kasayı da yüksek girdim. İnşallah bizi üzmezsin. Üzersen gerçekten yirmi altı bin lira güzel büyük kayıp olur. Bizi üzer. Şöyle fazla uzatmam. altı bin lirayla başlıyorum dostlar. Bakalım bugün kısmetimizde ne var. Haydi oğlum. Nükleer temizliyorsun. İlk elden bize zarar yazdırma be. Patlamayla başlarsan iyi olur dedim de yemedi. Haydi White sendeyiz oğlum. Yani çok kötü başladın da sağ tarafı doldursaydın en azından. Bu da kötü abi. Bu da kötü. Bu da kötü. Bunlar bize gelmez, haberin olsun. Güzel bir sembol. Büyük patlattın. Ne işte. Lucky kurtarırsa level ikide alırız. Yoksa ilk elden zarar. Lucky güzel attın lan. Çok güzel attın hem de ya. Direkt yedi bin lira oldu beyler. Abi Lucky tek başına taşıdı bak burayı. Burayı Lucky tek başına taşıdı. Haydi oğlum. İlk elden zarar yok. Yazdırıyorsun bize bir şeyler. Yak baba sigarayı yak. Bunun üstüne bir sigara yakılır. Bu oyun bir sigara yak ediyor yani. White'ı gene çok kötü attın kankam. Harbiden rezalet attın. Bugün Lucky'nin günü herhalde. White'da iş yok bugün. yedi bin yedi yüz liradayız kankam. Sembolleri çok kötü atıyorsun bugün ama. Bugün harbiden şu Sakuarez'de sembolü çok kötü atıyorsun. Yaraladı ama çok zor gibi geçer. Belli de olmaz. İyi la gene fena patlatmadın. Lucky biraz daha patlarsa giriyordu lan az daha. Az daha giriyordu valla. Şu öbür attıkları üçlü şöyle bir patlasaydı giriyordu. Bugün harbiden Lucky'nin günü. altı bin lirayla başladık. dokuz bin lira cepte, üç bin lira kârdır. Devam abi. dokuz bini alırım. Arttır arttıra merdiven taktiğiyle devam ediyoruz beyler. Geri vites yok. Dünün intikamı alınacak bugün. Bugün o intikam alınacak. yirmi altı bin lirayla başladık. En az böyle bir elli beş altmış bin lira görmeden çıkmayız yani. Haydi oğlum. Sende iş var mı? Yok. Wild'ı zaten bomboş attın. Sembol fena patlamadın. Çok iyisin oğlum lan. Güzelsin. yirmi beş tane patladı. on üç bin beş yüz tak diye tekte koydu bak. Güzel de bir yer mi oğlum? Yemez. Olsun, çok güzel. on beş bin lira. Bu evde de yazdık beyler. altı bin beş yüz lira kar var burada da. Level dörde, level ikiye geçemedik ama olsun, canımız sağ olsun. dört x olsaydı biraz daha tatlı olurdu. Şimdi abi dokuz binden devam. dokuz bin uğurlu geldi. dokuz binden yapıştırıyorum. Hiç geri vites yok. Aynen devam.
Haydi oğlum White. White yapma gözünü seveyim. dokuz bin lira para basıyorum oraya. otuz altı lira veriyorsun ya. Allah Allah. Haydi oğlum bari. Dokore sen güzel bir şeyler yap. Şöyle bir şeyler patlat. Fena değil gibisin de yine mavi. Anasını satayım şu maviden. Harbiden sinir etmeye başladı adam. Orayı da alır. Lan şaka maka ufak ufak patlaya patlaya galiba level atlayacağız beyler. Olur ananı sikeyim o ne lan? Lan kırmızıyı nasıl oturtturdun oraya ya? Amına koyayım direkt yüz seksen beş bin lirayı koydu oraya ya. Lan kırmızı neymişsin ya kanka var ya. Oynuyoruz aylardır oynuyoruz bu oyunu, senden bu performansı bekliyorum ya. Patlatıp duruyorsun büyük mavi mavi, amına koyduğumun kırmızısını oturtturdun sonunda. yüz seksen bin lira beyler. Kasayı daha eritmedik bile. Ana kasanın altına inmedik bile, kasaya bak. iki yüz bin üstündeyiz. Rekor abi, yaz bunu da yaz. yüz seksen bin lira cepte, tertemiz, harikasın sen. Harikasın sen, hiç beklemiyordum vallahi, cuk diye oturtturdu oraya. Harika oldu abi ya. O da olur abi. üç bin altı yüz de buradan aldık. Lucky de verirse leveli alıyoruz, gidiyoruz buradan. Gerçi sikmişim bu saatten sonra levelini. Vermese de olur amına koyayım. Level üç altı x'teyiz. Beyler verdi. İstemedikçe veriyor bak. <laughs> İstemedikçe veriyor. Abi o kırmızı neydi öyle ya? Çok güzel koydu oturtturdu oraya ya. Abi buradan da harika ödeme yaptı. White harikasın. Beyler yüz doksan dokuz bin oldu. Uçuyor. iki yüz üç oldu. iki yüz üç oldu, daha kasayı saymıyorum. Bu elde veren dokuz bin liraya verdiği paraya bak. Tek spinde yüz seksen bin lira koydu. Harika abi ya. Gerçekten harika ya. Senden beklediğimiz performans bu. Gems Bonanza sonunda şovunu yaptın yani. Harbiden sonunda şovunu yaptın. Sana helal olsun. iki bin x koydu bak orada. iki bin x beyler. doksan liraya yüz seksen beş bin lira. Pardon yüz seksen bin lira. iki bin x, tam iki bin x'i koydu, cuk diye tutturdu. Harikasın ya. Gerçekten muazzamsın. Bu oyun hakkını veriyor gerçekten. iki yüz otuz üç bin lira kasa oldu beyler. Hedef neydi? Nereye geldik? Anasını satayım. Kasaya bak. Ver abi ver. Zorlayacağım beyler. Muhtemel iki yüzün altına düşmem. iki yüze kadar zorlayacağım. Oh be oğlum be. Çok güzel geldin ya.
Haydi oğlum on beş bin lira da buraya gömdük. Buradan da bir koyarsan çocuğu. Harika olur ya. Abi dokuz bin liraya harbiden çok temiz verdi. Ben beklemiyordum bu kadar. iki bin x'i tek spinde koydu oraya. Kankam şunları da bir birleştirseydim burada da akıyordu. Harbiden burada da akıyordu yani para. Olur, o da olur lan. O da olur lan. Harbi şovunu yapıyorsun bugün kankam ya. Bugün şu sembolle Sakoyraz var ya. Harika yer. Gerçekten harika. Lucky'de iş yok oğlum. Yine zarar yazdık. Zarar yazdık buradan. Yazmasak iyiydi ama olsun. Olsun, hiç sıkıntı yok. Canın sağ olsun. on beşten devam. iki yüzün altına inmeyeceğim beyler. Haydi oğlum White. Güzelsin. Güzelsin. Fena değilsin. Sağ tarafı çok iyi doldurdun. Oğlum kırmızı geliyor. Hala şu tabloya baktıkça aklıma o kırmızının patlama anı geliyor ya. Neydi abi o ya? Cuk diye nasıl oturtturdu kırmızıyı? yüz seksen bin lira. Ah oğlum bu da iyiydi de gene mavi attın. Şu maviden bir bık çıkamadık şu maviden ya. Olur, level aldık beyler. Level aldık. on bin lira daha içerideyiz ama olsun, level aldık. Belki bir şeyler koparız buradan da. Nükleer patlamayla başladık. İyidir. İyidir abi, devam. Ya şimdi bunlar beni tatmin etmiyor ki, anasını satayım. O yüz seksen bin lirayı gördüm ya. Bunlar beni harbiden tatmin etmiyor yani şu anda. Hadi lan yap yine şovunu. Yap be oğlum şovunu. üç binde kaldı. Sendeyiz oğlum sembol bak. Sembol oğlum şu maviden çık artık da. Dön geri kırmızıya ya. Bak gene bir kere kırmızı patlattı, yine maviye döndü şerefsiz. Lucky sende varmış. Lucky de boş abi. on iki bin lira da buradan yazdı. üç bin lira zarar. Olsun, canın sağ olsun. Sen ödeyeceğini ödedin zaten. Ama yine de zorlayacağım. Üstüne üstüne gideceğim. Aynısından bir tane daha yakalayabiliriz beyler. Hiç belli olmaz bu oyun sağ solu. yirmi bin abi, yapıştır gelsin. iki yüzün altına inmiyorum. iki yüz dur noktam. yirmi altı bin lirayla başladık beyler. Hemen hemen kasa sekiz katı. Hedef abi elli, elli beş altmış civarıydı. Çok güzel. Bak tek elde, tek elde bütün hedefler değişebilir beyler. Tek spinde. Anasını satayım ya. Olur oğlum. Sağ tarafı gene doldurdum. Level alırsak buradan belki yürürüz. Haydi sembol. Yine kırmızı da bu sefer biraz küçük geldi. beş bin lira olur. Canın sağ olsun. Lucky de yaparsa atlarız leveli. Lucky çok kötü attın kankam ya. Gerçekten çok kötü attın. Buradan da zarar. Zarar yazar. Şimdi abi şuradan Şuradan abi on dört alayım. Zaten yüz otuz lira her türlü verir. iki yüz bine düzleriz. En kötü kaçar gideriz. En kötü iki yüz binde kaçar gideriz beyler. Nükleer temizle kankam. Bir de patlatmayla başla. Olur. Haydi oğlum. Bak güzel bir şeyler indirirsen buradan belki toplayabiliriz. Olur. Fena başlamadın. Sağ tarafı doldurdun kankam. Olur kankam. Bunları da birleştirseydin ya keşke ya. Onları da birleştirseydin çok güzel olurdu kankam. Neyse sıkıntı yok. Lucky burada her türlü verir zaten. Eşek değilse. Çakallık yapma kankam. Bir şeyler yap. Olur olur. Level aldık. Level aldık. Bok gibi attın ama Allah'tan önceki taşlar doldurdu yani orayı. Yoksa sana büyük küfür geliyordu. Hadi kankam. Level iki dört x'teyiz. Wild var mı? Boş abi. Wild'ı boş attı bu sefer. Yok kankam, bu da çok kötü ya. Beyler oyunu galiba vanaları kapattık. O büyük win'i bize koyduktan sonra vanaları kapattılar. Muhtemelen bundan sonra kimseye ödemez bugün. Bugün daha da kimseye ödemez muhtemelen. Yalnız sağ tarafı da fena doldurmadın ha. Level üçe geçebiliriz. Geçtin oğlum. Level üç altı x'teyiz ya, bu kadar. Bu kadar çok iyisin. Şimdi ödüyorsun oğlum. Şimdi ödüyorsun. Devam. Haydi White. White kankam şurayı güzel bir şeyler yap daha. Güzel bir şeyler yapsana be. yirmi bindeyiz beyler. Buradan da bir ufak kar yazdık ama. Sembol dört binde kaldı kankam. Şimdi bak aynısından bir kırmızı bekliyoruz artık da. Şu kırmızıdan bir daha bekliyoruz. Yedim abi, yemedik. yirmi altı bin lira beyler. Olur, fena değil. Tamam, iki yüz yirmi altı, iki yüz yirmi beş bin dokuz yüz lira para var orada. Hiç bozmuyorum beyler kasayı. Yeni rekor olarak bunu yazın beyler. iki yüz yirmi beş bin lira. Şu anda toplam iki yüz bin T L cebe kalan para. Ana kasayı çıkarsak. Dostlar izleyen herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Abone olan yeni gelen dostlar hepiniz hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.